Nexweyî zarokên me hemî böyle mîj bî kevletê me hemî mirin. Kes aha avê me nakujin.
Çenene, çenene. Hacı, hacı, hacı kayıt. Kayıt, kayıt. Şu anda görüyorsunuz bir bomba patladı. Hadi hacı hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Şu anda patlayan bir bomba. Tamam. Evet, görüyorsunuz şu anda AKP'nin buraya geriye bıraktığı bombalar, canlı yayında bombalar patladı. AKP polisinin mahallede geriye bıraktığı bombalar, bir sivil yurttaş daha yaralandı. Onlarca insanı katletmişti. Şu anda bir yenisi daha eklendi bunlara. AKP polisinin mahallede yarattığı tahribatlar, verdiği zararlar canlı tanığı oldunuz.